Yani sen bütün bunları yapacaksın ve beni seslenmeyeceğim. Sen benim kafamı kessen bu kafa yine konuşurum. Biz bildiklerimizi konuşmak için öğrendik. Senin dediklerin haklı olsa da neden bizi tenkit ettin diyorlar. Siz tenkit edilmez misiniz? Allah mısınız, peygamber misiniz? Ben size sizin yaptığınız böyle olmaz diyemeyecek miyim? Herkesi susturmayla bir yere varacaklarını zannediyorlar. Herkesin sustuğu bir memlekete Allah bela verir. İslam muhaliftir. Yanlışlara muhalefet etmiştir. Diyorlar ki biz doğruları söyleyelim, yanlışlara yanlış demeyelim. Neden? Yani muhalefet olmasın, işte kalplerini kırmayalım. Hayır, İslam yanlışa yanlış diyor. Yanlışa yanlış demediğiniz müddetçe yanlış devam eder. İslam yanlışlara muhalefet etmiştir. Bir Müslüman yanlış yaptığı zaman kimsede çıt yok. Efendim, kafirlere muhalefet ama siz bazen Müslümanlara da muhalefet ediyorsunuz. Tabii ederiz. Müslümana muhalefet edilmez mi? İşte Müslüman daha iyi ya, işte senin kardeşin. Yanlış yaptığı zaman muhalefet et ki aklı başına gelsin. O yanlıştan dönsün. Hakkı söylemeye alışalım. Kur'an-ı Kerim ananızın babanızın aleyhine bile olsa şahitlik yapın buyuruyor. Müslümanlar aman şunlar bizi yanlış anlamasın, aman bunlar şöyle olmasın derken tüm toplumu kaybediyorlar, farkında değiller. Sen diyorlar bize zarar veriyorsun. Hayır, ben size zarar vermiyorum. Ben haksızlığa zarar veriyorum. Ben zulme zarar veriyorum. Ben adaletsizliğe zarar veriyorum. Kur'an-ı Kerim doğrularla beraber olun buyuruyor ama bunlar doğruların söylenmesine rahatsız oluyorlar. Doğruları söylemenin bir bedeli vardır. Bedeli ödemeyi göze almayanlar doğruları konuşmasınlar. Doğruları söylüyorsanız bir bedeli olacaktır. Beni de Müslümanlar anlamadı. Bazen solcular, ateistler anlıyor. Onların da bir kısmı yanlış anlıyor. Onlar sadece yaptığı muhalefeti seviyorlar. Halbuki ben o muhalefeti dinim emrettiği için yapıyorum. Beni sevmeyin, dinimi sevin.